İyi günler.
İyi günler.
Merhaba.
Buyurun.
Ben pasaportumu kaybettim de ne işlem yapmam gerekiyor?
Başvuru yapacaksınız. Pasaportunuzu kaybettiğinizi söyleyeceksiniz. Kayıtlar incelenecek. Yeniden pasaport almanızda herhangi bir sakınca görülmezse tekrar pasaport çıkarmak için evrak düzenleyeceksiniz. Dışarıda panoda liste asılı. İsterseniz not alın.
Ne kadar zamanda çıkar?
Bir iki hafta emniyetten cevap gelir. Sonrasında burada sıra numarası alacaksınız.
Üç haftadan önce olmaz yani.
Aşağı yukarı.
Anlıyorum. Teşekkürler.
Bir şey değil, iyi günler.
Alo.
Ne haber Mustafa?
İyidir, ne olsun?
Dışarıda mısın?
Evet, koşturuyorum. Söyle.
Mustafa, aslında böyle şeyler telefonda söylenmez ama.
Ne oldu?
Baban kalp krizi geçirdi. Durumu ağır.
Ne diyorsun? Nerede şimdi?
Hastanede. Dün gece komşular apar topar götürmüşler.
Annem nerede?
Yanında. O da iyi değil biliyorsun.
Hemen geliyorum.
Ya aslında baban ölsem bile gelmesin diyormuş ama bence de gel.
Mustafa! Demek kaçmaya çalışıyorsun. Peşini boş bırakacağımızı mı zannettin ha?
Hey bırak lan bırak!
Nereye kaçıyor Mustafa? Mustafa! Bittin sen, bittin. Kaçma!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.